Acıktı. Aa, yeni açılan bir restoran. Merhabalar. Ay ne kadar güzel bir restoran burası böyle. İçeri girebiliyor muyuz mutfağın içine? Bakabilir miyim? Ay çok güzel. Rengarenk burada içecekler var, bardak. <gasps> Pasta ve pizzalar var. İnanmıyorum. Aa, burada bunlar ne acaba? Midye var burada.
Midye var.
Yumurtalar var.
Midye yapayım mı size?
Ya ben o zaman nerede oturup yemek yiyeceğim?
Şurada.
Ha, şurası mı yemek? Bir bakabilir miyim buzdolabınıza da? Ne kadar güzel bir buzdolabı burası. Hii, İnanmıyorum, ne güzel şeyleriniz var. Bir balık var burada. Değişik balıklar var burada. Ya butlar var. Bu ne acaba? Öğrenebilir miyim? Bu nedir?
Bunu biz de ne olduğunu bilmiyoruz.
<laughs> Burada da çok güzel şeyler var. Dolabınız da çok güzelmiş.
Bu ne ya? Bu ne?
Bir şey diyebilir miyim? Ben yerime şimdi gidip oturacağım ama sipariş verebilir miyim size?
Hamburger yapayım mı size?
Şimdi benim önce istediğim şeyleri söylüyorum size.
İlk dondurma yapabilirim mesela.
Size önce söylüyorum. Tatlı olarak dondurma istiyorum ama önce bir söyleyeyim, bekleyin. Ondan sonra bir dondurma, bir dilim pizza istiyorum. Sonra iki tane midye istiyorum. Yanında bir ekmek istiyorum. Ve ekmeklerim kızarmış olsun. Şimdi sırayla söylüyorum, servisimi hazırlayın önce siz. Şimdi önce iki midye istiyorum bir tabakta. İki midyemi hazırlayın bana. Tabaklar burada, alabilirsiniz. Şimdi bir iki... Ama bu çok büyük tabak oldu. Bunda olmasın. İki tane midyeyi küçük tabağa koyun lütfen. Heh. Evet. İki tane midyemi istiyorum. Hazırladıklarınızı şuraya koyabilirsiniz. Heh, burada olsun, bu dursun. Şimdi bir dilim pizza istiyorum ama pişkin olsun. Pişirin lütfen pizzamı.
Bir dilim.
Evet, bir dilim pizza istiyorum. Evet, karışık pizza istiyorum ben de. Lütfen karışık bir pizza.
Aa, Efe Şef'in dükkanı mı oluyor?
Evet, Efe Şef'in dükkanı burası. Ben siparişimi verdim. Evet, bir dilim pizza ama lütfen Efe Şef'im lütfen pişkin olsun. Pişirin önce.
Pişkin zaten bunların.
Hayır hayır, o tam pişmemiş. Fırına atın lütfen onu. Evet, fırına atarsanız çok sevinirim.
Hamburger yiyebiliyor muyuz?
Evet.
Hamburger yiyebiliyorsunuz. Bu siparişi hazırlayayım hemen sizinkine de.
Tamam, o orada pişerken bir de ben şey istiyorum, kızarmış ekmek.
Kızarmış ekmek.
Evet, ekmeğimi kızartın lütfen.
O ekmeği dilimleyemezsiniz. Dilimlenmiş ekmeği kullanın. Dilimlenmiş ekmeği.
Ben de kasap alabilir miyim? Kasada.
Evet, siz de kasiyersiniz sanırım tabii. Ödemeyi de birazdan yapacağım. Ekmeklerim kızarsın orada. Evet, çok güzel. Heh, paralarımı mı düşürmüşüm? Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ben de paralarım nerede diyordum.
Dondurmanızı yiyebilirsiniz.
Şimdi dondurma...
Sürekli bir tane dondurma.
Dondurmamı da tabağa koyun ama erimesin. Bir de fırında pişmiş büyük balık istiyorum.
Büyük balık.
Büyük balık, evet.
Büyük balığı ben biliyorum.
Evet. O da pişmiş olsun. Evet, çok güzel. Hatta onu ızgarada pişirir misin? Aa, şefim ben buradayım.
Nerede? Ha.
<laughs> Izgarada pişirin o balıkları.
Bunu da ister misin?
Heh. Evet, ben şimdi yerime oturuyorum. Lütfen servisim gelsin.
Bunu ister misin?
Evet, o da olsun. Ne kadar borcum hesaplayabilir misiniz?
1 lira.
1000 lira. Bir daha gelmem buraya. <laughs>
Paranızı bakalım. 1 lira 100. Paranıza bakalım, paranıza.
Kasada bak. Evet, buyurun, param bu kadar.
10, 1 ve kaç etti yani paranız?
Tamam mıdır? Oo, bakayım ne kadarmış. Bunlar da çok pahalıymış. Param yetiyor mu acaba?
36.
Tamam, yetti mi yani?
Yetti. 36 siz bize veriyorsunuz. Bizim 30. Bu yediğiniz balıklar 30.
Sadece balıklar mı 30? Benim daha burada 2 midyem var. Dondurmam var. Bir dilim pizza. Pizzam yandı. Eyvah, pizzamı çıkarın hemen.
Oh, yaralandı.
<laughs>
Tam 30 lira.
Tamam o zaman, süper. Ben şimdi...
Yaralandı. Paranız yetiyor.
Şefim bir şey olmaz size.
Sizin 75 liranız var. Bize iyi tutuyor. Size de
Tamam, teşekkür ederim. Ben yemeklerimi alıp gidiyorum.
karşılık 5 lira.
Bir şey diyebilir miyim? Servisi getirebilir misiniz acaba lütfen? Rica ederim. Yan tarafta oturmaya gidiyorum da ben. Şöyle gideyim de oturayım bari. Aa, bu ne? Self servis mi burası?
Evet, siz alıyorsunuz yemeği.
Bu kısmı birazcık kötüymüş. Neyse, alıp da gideyim bari. Teşekkür ediyorum sana.
Pizzanız da burada.
Tamam, teşekkürler sana. Biraz fazla abartmışım ama neyse. <laughs> Bana afiyet olsun.
Balıklarınız da biraz.